Oo, ben bir test yapıyorum.
Yok yok kalsın. Alacağım zaten.
Beyler neresi geçiyor?
Ne?
Tamam. Versene oğlum bana da
Neresi geçiyor? Şurası.
Buradan mı?
ya.
Aynen.
Evet her zaman.
Abi biz de dökmüşüz lan. Şimdi
Müsaade atalım. Kim çıkarsa onun yerine sıra gelir.
kaç?
23 yapıyoruz. 4 pas değil ki.
23 mü? Şaka mısın sen ya?
Evet. Yaptık mı?
Pas mı verdin oğlum?
Oha. Korktum.
Ya yürü git sen de kafayı mı yetiştiriyor? Ne yapmıyor?
Kaldır bakalım. Oha.
Oha! Furkan gerçekten çok iyi yapıyor sayın seyirciler. Furkan yine aldı. Furkan arkadaşı vermek istedi ancak rakibi çarptı. Efe büyük bir hata yaptı. Çok güzel pas. Orada Furkan büyük bir harekette ağları sarsıyor sayın
Direkt o.
Sana.
seyirciler. Ağlıyor şu anda.
O olmazsa var ya yani.
B. Tamam aynen B. B. İkili kal.
Ağlıyor şu anda.
Oğlum olmasa var ya yani.
Kafayı bitirdi. Kaan orada manyak bir hareket yaptı sayın seyirciler.
Manyak var.
Büyük bir paslar da geliyor sayın seyirciler. Kaan etkisiz bir pas verdi. Şerefsiz nasıl o kadar vurursun dedi.
Ha, direkt.
Direkt mi yoksa?
Direkt.
Kardan mı?
Evet ya gel.
Direkt.
Arkadaş fake meş yapmayın ya.
Buranın direği biraz yüksek ha.
Geliyor. Sağ kanattan bir boşluk.
Kadir abi asla yemez.
Abi kanal bir şeyler atıyor be.
Kadir yok ki anasını eve gitmiştir o zaman.
Yok.
Şimdi Kaan kafayı bir daha indirdi.
Ay ay içeride içeride içeride.
Değil.
Lan burada kurtardı kanal.
Bu oynatmıyorlar
Burada.
Bunu tamamen
ki.
O zaman oğlum gol değil.
Onu oynatın lan şunu.
Şurada kurtaracaksan zaten gol değil. Gol mü?
değil pardon değil.
Değil değil mi?
Oğlum.
Gol değil hadi ya.
Dur, oynamaz bir saniye.
İnadına yaptım ha.
İnadına.
Sırf tavsiye yaptım.
Tamam. Onu Furki'yi gör. Furki'den Kaan'e.
Hakikaten.
Kaan'e. Kaan.
Direkt, direkt.
Direkt direkt
Direkt mi?
Tam direkten geçti.
direkt. Tam direkten
Buradan geçti.
Oğlum hemen yanından geçti.
geçti.
Geç abi bak
Hadi lan.
Hayır, valla.
ben de yemiyorum.
Bak şöyle geçti.
Tam direkten geçti.
Bir de var.
Tam direkt direkt.
Geliyorlar.
Böyle geçti. Böyle geçti. Valla.
Bu telefon hala ne istiyorsunuz ya?